Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Kasım 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün üzerinizdeki stresten ve gerginlikten olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalısınız. Olumsuzlukların kısa zaman içerisinde son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerektiğini de unutmayın. Mantık ve duygu arasında sıkışıp kaldığınızı hissedeceksiniz. Her şey yolunda gibi davranmanız, kendinizi kandırmanıza neden olabilir. Haftaya hırslı ve kariyerine odaklı bir şekilde başlıyorsun. Bu durum kendine yeni hedefler koymana ve kararlı bir şekilde ilerlemene yol açacaktır. Fakat kariyerinde takındığın bu hırslı tavrı, çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli davranmalısın. Aksi takdirde çeşitli yanlış anlaşılmaların içinde kalman mümkün olacaktır. Öte yandan kendini yeniliklere açtığın bir dönemdesin. Bu dönemde attığın adımları iyi hesapladığından emin olmanı öneririm. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa kısa zaman içerisinde halletmeye çalışmalısınız. Dengeli olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yoğun sürece giriyorsunuz. Mesleki olarak tüm gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bu dönemden doğru anlamda yararlanmanız gerekmekte. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Anlaşmazlıklar söz konusu olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Harcamalar konusunda hata yapmaktan da kaçınmanız gerekmekte. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çok daha anlayışlı ve sakin kalmanız gerekmekte. Davranışlarınız konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunun ve sıkıntının da sizi yıldırmayacağını bilmelisiniz. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Davranışlarınız konusunda biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. Bugün ilişkinde yaşanabilecek olan fikir ayrılıklarında takındığın tavra dikkat etmelisin. Partnerinin fikirlerine karşı saygılı davranmalı ve kendi fikrini diretmek yerine orta yolu bulmaya çalışmalısın.
Öte yandan kendini fazlasıyla enerjik hissedebilirsin. Fakat kafanda sürekli başka konuların olması elindeki işe odaklanamamana yol açabilir. Bu sebeple bulunduğun anda olmanı ve hayatındaki sorunları düşünmek için kendine boş bir zaman yaratmanı öneririm. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek gerginlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Doğru yaklaşımlar sayesinde bunları da lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Problemlerin son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilerle fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Size zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Kişisel sınırlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren sorunlardan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Fiziksel ve zihinsel olarak her şey daha da karmaşık olabilir. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlediğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacağınızı bilmelisiniz. Haftaya oldukça enerjik ve motive başlayabilirsin. Takındığın bu enerjik tavır, özellikle iş yerinde yarım kalan işlerini tamamlamak konusunda yardımcı olacaktır. Öte yandan çevrende gördüğün tavır ve düşünceler, karşılaştığın konulara bakış açını etkileyecektir. Bu sebeple yanında kendini pozitif hissettiğin insanlara zaman ayırmalı ve düşüncelerini olumlu yönde yönlendirmelisin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olur olmadık sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ki bu da birlikteliğinize zarar vermekte. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirme şansınız da bir hayli fazla. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun varsa çözümlemeniz gerekmekte. Bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, çevrenizde olan sözel iletişiminize fazlasıyla önem vermeye çalışmalısınız. Gereğinden fazla agresif tavırlar ortaya koyduğunuz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Yüksek enerji altındasınız ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Yaşadığınız tüm hayal kırıklıklarını bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Haftaya oldukça enerjik ve pozitif başlayabilirsin. İş yerinde elindeki işleri hızlıca halledebilir ve keyifli bir gün geçirebilirsin. Fakat iş arkadaşların ile kurduğun iletişimlerde dikkatli olmalısın. İş yerindeki insanlarla fazla samimi olmaman, insanların seni yanlış anlamasına sebep olabilir. Öte yandan sağlığına daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Çeşitli sağlık sorunları yaşamamak için tedbirli davranmanı tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Tüm sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına da sahipsiniz. Kendi kendinizi baskı altına almadığınız sürece ilişkinize olan yaklaşımlarınız da değişiklik gösterebilir. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ortaya koyacak olduğunuz fikirlerin arkasında durmalı ve gerçekleştirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz önlemlerin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Kontrollü olmaya çalışmalısınız. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren yeni bir haber alabilirsiniz. İçten içe biraz olsun rahat nefes alabilecek olmanız da önemli. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan Burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi yaşamsal konularda daha gergin ve sinirli hissedebilirsiniz. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda ufak tefek aksaklıklar da yaşanabilir. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün konfor alanından çıktığın ve yeni konularla ilgilendiğin bir gün olabilir. Yaratıcılığını kullanıp adım attığın konular, kendini oldukça özgüvenli hissetmene ve sonucunda çeşitli başarılar elde etmene yol açacaktır. Öte yandan partnerinin desteğini fazlasıyla hissettiğin bir gün olabilir. Bu durum hayata daha pozitif bakmana ve ilişkindeki bağın artmasına yol açacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Anlaşılması güç adımlar attığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz olsun moral bozukluğu yaşanabilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Sakin kalmalı ve sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Bugün, maddi anlamda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize adım adım ulaşmaya başladığınızı hissedeceksiniz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanların üzerinizde baskı oluşturmaya başladığını hissedeceksiniz. Kendinizle ilgili tüm sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanın yollarını aramanız gerekiyor. Agresif tavırlar ortaya koyduğunuz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Doğru ifadelerin önemli olabileceği bu süreçten doğru anlamda yararlanmaya çalışın. Hedeflerin ve başarmak istediklerin konusunda oldukça sabırsız olduğunu biliyorum. Fakat özellikle kariyer anlamında adımlarını yavaş ve dikkatli atmanda fayda var. Aksi takdirde fazla aceleci davrandığın için çeşitli hatalar yapabilir ve yanlış kararlar verebilirsin. Öte yandan finansal anlamda sıkıntılı bir durumun içinde olman mümkün. Daha tutumlu davranmalı ve isteklerini değil, ihtiyaçlarını ön planda tutmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki anlaşmazlıkları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Cesaretinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri lehinize çevirme şansınız bir hayli fazla. Karmaşadan olabildiğince uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Bilinçli harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün size ait tüm değerleri insanlardan gizlemek isteyeceksiniz. Gözlerden uzak kalma arzunuz var ve bu da olur olmadık adımlar atmanıza neden olabilir. Kavrama yetiniz de bir hayli fazla. Koşullar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şeyi lehinize çevirme şansına da sahipsiniz. Düşündüklerinizi uygulamak için de biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün senin için oldukça keyifli ve rahat bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında çevrenden aldığın destek gününü fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Öte yandan kafanda çeşitli yatırım fikirleri olabilir. Yatırım fırsatlarının ayağına gelmesini beklememeli ve çeşitli araştırmalar içine girmelisin.
Bu sayede senin için en doğru olan yatırım fırsatını görmen çok da zor olamayacaktır. Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi geriye çekeceksiniz. Gösterdiğiniz ilginin ve sevginin karşılığını alamadığınızı hissedeceksiniz. İlişkiniz üzerindeki kara bulutları bir an önce ortadan kaldırmaya bakmalısınız. Gidişat sizi ve birlikte olduğunuz kişiyi rahatsız etmekte. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olur olmadık etkilerle karşılaşabilirsiniz. İşsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalmasını sağladığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan da doğru anlamda yarar sağlamaya çalışın. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hedeflediklerinize yönelmekte sorun yaşamayacaksınız. Normalden daha hırslı ve istekli davranabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Kişisel sınırlarınızı ihlal etmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün elindeki işleri boşlayabilir ve odaklanmak konusunda zorluk çekebilirsin. Bu durum karşısında kendine biraz zaman ayırmalı ve yavaş adımlarla ilerlemeye devam etmelisin. Yakaladığın başarıyı sürdürmek için yavaş olsa da devam etmen gerekiyor. Öte yandan aile içinde bir takım sorunlar yaşanabilir. Bu sorunlar karşısında isteklerini diretmemeli ve alttan almaya çalışmalısın. Bu durum aile bireylerinin kalbini kırmaman ve haksızlık etmemen için oldukça önemli. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırma şansına sahipsiniz ancak bunun için beklemede kalmanızın daha yararlı olabileceğini de unutmayın. Sınırları gereğinden fazla zorlamamanız gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bildikleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum her ne kadar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kolay para harcayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Daha tutumlu olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sosyal ilişkileriniz açısından kendinizi daha gergin ve sinirli hissedebilirsiniz. Toplumsal koşulları çok fazla kafanıza takıyorsunuz ve bu da ister istemez sorunlarla karşılaşmanıza neden olmakta. Ayrıca ikili ilişkilerde de gereğinden fazla alınganlık gösterebilirsiniz. Sizi memnun etmeyen şeyleri değiştirmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün kariyer anlamında karşılaştığın problemlerde aktif bir rol oynaman gerekebilir. Kendini elindeki işe odaklamalı ve yaratıcılığını ön plana çıkarmalısın. Bu sayede karşılaştığın sorunların üstesinden rahatça gelebilir ve gününü kendi adına oldukça kolaylaştırabilirsin. Öte yandan yakın çevrende senin fikrine ihtiyaç duyan insanlar olabilir. Sevdiklerine farklı bakış açıları kazandırmak, ilişkilerindeki bağı fazlasıyla arttıracaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ani tepkiler ortaya koyabilirsiniz. Tersliklerin önüne geçme şansınız da bir hayli fazla ancak tam olarak nasıl hareket edebileceğinize de karar veremeyeceksiniz. Abartılı yaklaşımlardan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün biraz dinlenmek ve tembellik etmek isteyeceksiniz. Önemsiz konuları zamanında çok kafanıza taktınız ve bu da sizi yıprattı. Biraz uzaklaşmak ve yenilenmek size de iyi gelmeye başlayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden geleni yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Odak noktanızın da bu süreçte değişim gösterme ihtimali bulunuyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda oluşan olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Aksi halde istenmeyen gerginlikler de söz konusu olabilir. Normalden daha keskin ve ters davranmaya müsait olduğunuz bu süreçte elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Doğru ve dengeli olabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Bugün duygusal anlamda kendini bir denge içine oturtmakta zorlanabilirsin. İçinde bulunduğun bu duygu değişimlerini özellikle iş yerinde çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli olmanda fayda var. Aksi takdirde çevrendeki insanlarla bireysel tartışmalar içine girebilir ve kendini gereksiz yere daha fazla strese sokabilirsin. Öte yandan maddi anlamda içinde bulunduğun sorunların çözümlenmeye başladığı bir döneme giriyorsun. Tutumlu tavrını korumalı ve endişelenmeyi bir kenara bırakmalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik alınganlıklar ortaya koyabilirsiniz. İçten içe sizi heyecanlandıracak yeni gelişmelere de hazırlıklı olmanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını alabildiğiniz bu süreçten doğru anlamda yararlanacaksınız.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeye çalışın. Başarıya ulaşma arzunuz bir hayli fazla ve bunu meslek hayatınıza yansıtmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi anlamda zorluklar yaşanabilir. Etkin yaklaşımlar ortaya koymak için zaman zaman hızlı adımlar atıyorsunuz ve bu da istenmeyen sorunlarla karşılaşmanıza neden oluyor. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kimi zaman ön planda olmak isteyecek, kimi zaman da çekingen tavırlarınızla dikkat çekebileceksiniz. Güçlü duyularınıza ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çekincelerinizi geride bırakmalı ve ön planda olmanın yollarını aramalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Bugün özellikle iş yerinde bir konu hakkında fikrini belirtmeden ya da adım atmadan önce konuya hakim olduğundan emin olmalısın. Aksi takdirde hatalı bir tutum sergileyebilir ve sonrasında pişmanlık duyabilirsin. Öte yandan maddi anlamda harcamaların konusunda daha planlı ilerlemen gerekiyor. İşini şansa bırakmak ve ekonomik bir planlama yapmamak ileride oldukça sıkışmana yol açabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda mutluluğa ulaşmak istiyorsanız çaba sarf etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Hisleriniz bir hayli yoğun ve bunu da birlikte olduğunuz kişiye net olarak belli etmeniz gerekmekte. Hata yapmamanız gereken bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak şartları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Doğru yaklaşımlar ve kararlar, günü en iyi şekilde geçirmenizi sağlayacak. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerinizi ilgilendiren konularda daha bilinçli olmalısınız. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Dengeleri zorlamadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların da kısa zaman içerisinde ortadan kaldırılmasını sağlamanız gerekiyor. Kontrolü elinizde tutmaya çalışın. İş yerinde takındığın disiplinli tavrın sayesinde seni oldukça tatmin edecek başarılar kazanman mümkün.
Bu disiplinli tavrını koruyup, hedeflerin adına ilerlemeye devam etmen gerekiyor. Öte yandan son zamanlarda hayatında seni endişelendiren konuları düşünmekten kaçınıyor olabilirsin. Fakat bu sorunlarla yüzleşmemek seni içten içe yoran bir durum. Bu sebeple sonucu ne olacaksa olsun katlanmalı ve hayatındaki sorunları bir sonuca ulaştırmalısın. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Duygularınızı zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Etkin adımlar atabildiğiniz takdirde sorun yaşanmayacak. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve sizden istenenlere olumlu anlamda cevap vermeye çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, doğru şekilde içinden çıkmayı başaracaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda ufak tefek olumsuzluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Çabalarınızın karşılığını tam olarak alabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.